Bu saatten sonra da let it happen. Merhabalar. Ben Beray. Biliyorsunuzdur. Bugün ani bir kararla, yani anı olsun diye bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Ve boş boş videolar atacağım. Ve ileride de tek ben izleyeceğim. Büyük ihtimalle. Arkadaşlarım izler herhalde. Şimdi büyük ihtimalle YouTube'a video yüklemeye çalıştım az önce. Ama üç dakika olması lazımmış en az. O yüzden şimdi bugün size kendimi tanıtacağım. Hiç tanımıyormuşsunuz gibi. Bu videoyu tek ben izleyeceğim oğlum. Neyse. Belki de ben izlemem tek. Niye öyle yapıyorum ki? İleride belki çoluk çocuğum izler, der ki annem ne kadar malmış. Ya da böyle annem falan izler. Bu küçükken de maldı falan yapar bana böyle. Şaka bir yana. Hmm, odamdayım. Tabii o zaman nerede olacağım bilmiyorum. Bundan kaç yıl sonra izlerim bu videoyu. Belki de izlemem. Neyse, bu kadar karamsar olmaya gerek yok. Bu George. George'u tanıtmak istedim. Umarım gelecekteki Beray, yani kendime sesleniyorum, bunu kaybetmemişsindir. Ben on altı yıldır kaybetmedim. Umarım sen kaybetmemişsindir. Eğer kaybettiysen çok kızarım kendime yani. Kaybedirsem. Kaybet, kaybet, kaybedirsem. Neyse George. George'u severiz. Bu arada burnumu deldirdim. Biliyorsun. <laughs> Oğlum kendimle konuşmak ne kadar garip. Burnumu deldirdim. Ve kulağımı deldirdim. Belki bu videoyu izlediğim zaman kaşım gözüm başka yerlerimi de deldirmiş olacağım. Neyse. Şu anlık odamdayım dediğim gibi. Odamdayım işte. Bugün de hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Bugün psikiyatri randevum vardı, ona gittik. Biliyorsun. Ben kendime konuşmayı ne kadar çok seviyorum. Bu kitabı okuyordum az önce. Bu kadar. Bir de bu tokayı aldım. Ama saçım kısa diye bağlayamıyorum. TikTok'taki ablalar yüzünden aldım bu tokayı da. Bugün bu kadar ya. Biraz ders çalıştım. Türkçe. Bak mesela. Üst geçit ayrı yazılır. Koyduk. Rakiplerimize koyduk. Umarım şu an üniversiteye gidiyorumdur ve üniversite arkadaşlarımla bu videoyu izliyorumdur. İşte bu yüzden kazandım, anlıyor musunuz? Kazanırsam yani. Oyuncaklarımı göstereyim size. Bakın durun. Bura benim kanalım. İstediğimi yapacağım, tamam mı? Bu sizi ilgilendirmez hiçbir zaman.
Bakın, bunları çok seviyorum. Umarım bunlardan daha çok koleksiyonum olmuştur. Yapacağım lan. Koleksiyon yapacağım oğlum. Bunu, artık bunların koleksiyonunu yapıyoruz. Şu, şu an karar. Çok mani karar veriyorum bu ara. Az önce tam videonun ortasında depolamam doldu. Tüm eski fotoğrafları sildim. Çünkü neden biliyor musunuz? Bitti artık. Yenileri gelecek. O yüzden eskilerin önemi yok. O yüzden en eskilerin hepsini sildim. Size bunları gösteriyordum işte. Heves de kalmadı ki. Bu kadar. Bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü ilk video, hani ilk videoda ne anlatabilirim? Mesela şu an en sevdiğim renk yeşil. O an ne? Bilmiyorum. Mesela ne bileyim, anlıyor musun? Garip. Mesela hala kitap okuyor muyum? Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Hala balık sev balık. Hala balık seviyor muyum mesela? Hı? Hı? Hala en sevdiğim dizi How I Met Your Mother mı acaba? Bilmiyorum. Yoruma yazarsan sevinirim. Görüşürüz. Bu video burada biter. Bugünün tarihini bilmiyorum. Bugünlerden pazartesi. Saat de bilmiyorum. Akşam yemeği de yemedim. Bye. Enes Batur geçişi yapacağım.